Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yılbaşı gecesi için iç pilav tarifi veriyorum. Hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle uygun bir tenceremize yarım kilo etimizi alıyoruz. Kuşbaşı et kullanıyorum. Dilerseniz tavuk eti de kullanabilirsiniz veya ciğerle de yapılıyor. Öyle de çok güzel oluyor. Üzerine geçene kadar suyumuzu da ekledik. Yaklaşık bir saat kadar etimi pişireceğim. Hemen kapağını kapatıyorum. Diğer tarafta 3 su bardağı pirincim var. Hemen onu da uygun bir kabımıza alıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve sıcak suyumuzdan gezdiriyoruz. Bayağı bir dolduralım üzerine çıkacak kadar. Yaklaşık 15-20 dakika bekleteceğim. Ben bu şekilde yapıyorum. Önceden yıkayıp o şekilde kullanmıyorum. Böyle daha lezzetli oluyor sevgili izleyenler. Umarım sizler de denersiniz bu tarifimi yılbaşı gecesi için. Bakın şimdi etimize yavaş yavaş suyunu çekmeye başlıyor ama daha olmadı. Kenara çektim. Uygun bir tenceremize yarım çay bardağı zeytinyağımızı alıyoruz. Şimdi pilavımıza geçtik. Ve 2 tane yemeklik doğradığım soğanımı da alıyorum. Şöyle pembeleşene kadar güzelce kavuracağım. Bu arada yeni yıla artık sayılı günler kaldı. Herkesin şimdiden kutluyorum. İyi seneler diliyorum. Yeni yıl hepinize sağlık, mutluluk, neşe getirsin inşallah. Soğanlarımız kavrulduktan sonra 2 yemek kaşığı dolma fıstığı ve önceden yine bademlerim vardı. Güzelce soydum. 2 yemek kaşığı kadar da soyulmuş bademimi ekledim ve kavurmaya devam ediyorum. Şimdi pirincimi de güzelce yıkadım. Hemen onu da ilave ediyorum. Güzelce kavurmaya devam ediyoruz. Yaklaşık bir 10 dakika kavurmanızı tavsiye ederim. O şekilde daha tane tane oluyor pirinçler. 2 yemek kaşığı tereyağımızı bu aşamada ekliyoruz. Güzelce pirinçlerimiz kavrulurken 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı kimyon ve 2 yemek kaşığı kuş üzümüm var. Yarım çay kaşığı tarçın, 4-5 damla da limon suyumuzu ilave ettik. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Tabii ki bu malzemeleri arttırabilirsiniz, daha çok baharatlı seviyorsanız.
En son dolma baharı da ekledim sevgili izleyenler. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi 4,5 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Güzelce şöyle karıştıralım. Kapağını kapatalım ve pişmeye bırakalım pilavımızı. Bu aşamada tabii ki etimiz de pişiyor. Hemen şimdi birazdan onu da göstereceğim size. Bakın şimdi pilavımız suyunu çekti. Şöyle etimizi de gösterelim. Kenara çektim pilavımı, demlenmeye bıraktım. Bu aşamada 1 çay kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Güzelce tereyağı ile kavuruyorum. İç pilav ciğerli de çok güzel oluyor. Öyle de çok seviyorum ben sevgili izleyenler. Bugün sizler için etle yapmak istedim. Daha sonra malzeme açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz iç pilav tarifimi. Detaylı bilgi vereceğim. Bakın çok güzel bir şekilde görünüyor etimiz de. Şimdi kapağını kapatalım, sunuma geçelim. Sizler için servis tabağımı aldım. Güzelce şöyle yakından göstereyim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.